Özellikle şu yiyecek yasak, bu yiyecek yasak diyetleri uzun dönemde başarısız olur. O yüzden kişi çikolata seviyorsa çikolatanın alternatifi olan diğer besinler birkaç gün diyet programından çıkartılıp çikolata her gün eklenebilir 20 gram, 40 gram kadar. Gene bayanların çok sevdiği besinler olan pilav, makarna grubu haftanın 2-3 günü gayet rahatlıkla tüketilebilir. Aslında yasak olan bir besin yok. Fakat eğer ki kişi kızartma türü ya da kavurma türü çok yüksek yağ içeren besinleri çok sık tüketiyorsa kilo verme süreci yavaşlayacaktır. Aynı şekilde proteinli gıdalar olan süt, yoğurt, ayran ve et, tavuk, balığın eksik tüketimi kilo vermeyi yavaşlatan faktörlerden biridir. O yüzden bunlar beslenme programından çıkartılmamalıdır. Gene uzak durulması gereken besin gruplarından biri çok yüksek kalori ve çok yüksek tuz içerdiklerinden ötürü fast food yiyeceklerdir. Yani kişi diyet yapıyorsa her tür besin beslenme programında yer alabilir fakat bunların miktarları ve sıklığı önemlidir. Her gün hamburger içeren bir diyetle, her gün bir orta boy pizza içeren bir diyetle hareketsiz ve 30 yaşın üstündeki bir bayanın kilo verme süreci çok yavaşlayacak ve çok olumsuz etkilenecektir. Fakat haftada 1-2 kez de sevdiği besinlerden yer alacak şekilde kaçamak yapmasına müsaade edilmelidir. Çünkü diyet aynı zamanda bir motivasyon işidir. Kesinlikle yasak olan bir besin olmamakla birlikte özellikle kaçınılması gerekenler fast foodlar ve kızartma ürünlerdir.